Sordular bana. Ben dedim ben yaşlandım artık, benim düğünüm şeyim olmaz ama beni bir şehitliğe götürürlerse memnun olurum dedim. Allah razı olsun, götürdüler.
Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Çok memnun oldum. E, şimdiye kadar e, belediyemizde böyle bir uygulama yoktu. E, Sayın e, yeni başkanımız Orhan Çerkez Bey ile e, bu e, uygulamayı yaptığınız için çok teşekkür ederim. Bir de bu arada hem de TOGG yerli arabamızla gelmişsiniz. Bizi hava alanından almışsınızdır. Çok memnun oldum. Çok teşekkür ederim. Allah yolunu açık etsin, bahtını açık etsin. Ee, çok güzel bir uygulamadır şehit aileleri için.
Yine yağmur ince ince çiselenir. Yine toprak yaz gelince çiçeklenir. Sen beni hep rüyalarda gör annem. Gör ki kalbim bir mezarda dinlenir.